Günahın üzerimizdeki etkisi. Her ne kadar yüksek doğruluk standartlarına sahip olduğumuzu düşünsek de Tanrı'nın günahtan özgür kılan kusursuz doğruluğuna kendi çabalarımızla erişemeyiz. Pavlus'un Romalılara yazdığı mektubun ilk bölümlerinde değindiği ve konuyu bizlere özetleyen en önemli noktalardan birisi şudur. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Pavlus'un bu noktayı hepimizin günah işleyip başarısız olduğunu göstermek için özellikle vurguladığını göreceğiz. Bu durumda ikiyüzlü davranmak oldukça kolaydır. Pavlus bunu göstermek için kendi halkı olan Yahudileri örnek olarak kullanmıştır. Burada Yahudilerin ikiyüzlülüğünü kullanmıştır da diyebiliriz. Çünkü Pavlus bu durumu kendisi bu şekilde tarif etmiştir. Birinci bölümdeyken esasen Yahudi olmayan milletlerden söz ettiğini hatırlarsınız. Şimdi ikinci bölüme giriş yaparken Yahudilerden başlıyor. Roma'da bu mektup okunduğunda dinleyecek olan Yahudiler olduğunu biliyordu. Bu yolla onlara da hitap etmekteydi. Ayette şöyle diyor. Bu nedenle sen, ey başkasını yargılayan insan, kim olursan ol, özrün yoktur. Başkasını yargıladığın konuda kendini mahkum ediyorsun. Çünkü ey yargılayan sen, aynı şeyleri yapıyorsun. Böyle davrananları Tanrı'nın haklı olarak yargıladığını biliriz. Bu gibi şeyleri yapanları yargılayan ama aynısını yapan ey insan, Tanrı'nın yargısından kaçabileceğini mi sanıyorsun? Burada aslında eski antlaşmada okuduğumuz gibi kutsal yasanın kendilerine verildiği, seçilmiş halk oldukları için doğru olduklarını iddia eden, kendisinin de mensubu olduğu Yahudi milletine sesleniyor. Bu ayetlerin ardından zina eden kadının hikayesini düşündüm. İsa'nın o hikayede bizlere ikiyüzlülük hakkında verdiği derse hayran kaldım. Gerçekten muhteşem. O hikayede Yahudi dini liderleri zina ederken yakalanan bir kadını İsa'nın önüne getiriyorlar. Yuhanna'nın sekizinci bölümde ne dediklerine bakalım. Din bilginleri ve ferisiler zina ederken yakalanmış bir kadın getirdiler. Kendi doğruluklarından emin bir şekilde. Kadını orta yere çıkararak İsa'ya, "Öğretmen, bu kadın tam zina ederken yakalandı," dediler. Musa yasada bize böyle kadınların taşlanmasını buyurdu. Sen ne dersin? Bunları İsa'yı denemek amacıyla söylüyorlardı. Onu suçlayabilmek için bir neden arıyorlardı. Aslında burada çok büyük bir hata yapıyorlar. Çünkü yasaya göre bu tür bir ceza verebilmek için hem erkek hem kadının yargılanması gerekiyor. Peki zina eden adam neredeydi?
Bu onların yaptığı büyük bir hataydı ve belli ki İsa Mesih de kimliğinden dolayı onların içlerini, yüreklerini görebiliyordu. Ancak sıradan bir insan bile yaşanan bu olaydaki tutarsızlığı ve ikiyüzlülüğü fark edebilirdi. Hepimizin bildiği üzere hikayenin geri kalanında İsa eğilip kumun üzerine bir yazı yazmaya başlıyor. Bir noktada durup yukarıya baktı. Çünkü insanlar İsa yazı yazarken bir yandan da onu suçlamaya devam ediyorlardı. Tekrardan yere eğildi ve yazmaya devam etti. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Gencinden yaşlısına herkes orayı terk etmeye başladı. İsa'nın kumun üzerine ne yazdığı konusunda hayal gücünüzü kullanabilirsiniz. Oradakilerin zina ettiği kadınların isimlerini bile yazmış olabilir. Bunu yapabilecek tanrısal gücü vardı. Ama yaşlısından gencine herkes neden orayı terk etti? Çünkü İsa'nın yazdıklarında oradakilerin ikiyüzlülüğünü ortaya çıkaran bir gerçek bulunuyor. Pavlus'un da aslında bahsettiği şey yargıladıkları insanlardan daha doğru olduklarını düşünen ancak aynı günahları işleyip de dindarlıklarıyla övünen insanların ikiyüzlülüğüdür. Romalılar mektubunda Pavlus'un bu hususu daha da belirginleştirdiğini görüyoruz. Şöyle diyor: Öyleyse başkasına öğretirken kendine de öğretmez misin? Çalmamayı öğütlerken çalar mısın? Onların din anlayışlarında inanılmaz bir ikiyüzlülük ve çelişki vardı. Zina etmeyin derken zina eder misin? İsa'nın bunu yapanların hakkından nasıl geldiğini gördük. Kutsal yasayla övünürken yasaya karşı gelerek Tanrı'yı aşağılar mısın? Nitekim şöyle yazılmıştır: Sizin yüzünüzden uluslar arasında Tanrı'nın adına küfrediliyor. Bunun üzerinden Pavlus hepimizin günaha düşmüş olduğu gerçeği hususunda oldukça özel bir noktaya değiniyor. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Ardından da göreceğimiz gibi burada çok daha önemli bir gerçekliğe zemin hazırlanmış oluyor. Her kim olursak olalım, ne kadar iyilik yaparsak yapalım, asla sonsuz yaşamı miras alacak kadar iyi olamayacağız. Romalılar üç yirmi üçte söylendiği gibi, çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Başka bir açıdan bakacak olursak Tanrı'nın yüceliği onun kutsallığı ve kusursuzluğudur. İşte bu sebeple de bizim bir kurtarıcıya ihtiyacımız var. Pavlus da hepimizin günah işlediği ve kurtarıcıya ihtiyaç duyduğumuz gerçeği üzerinden bizleri bir noktaya vardırmak istiyor. O nokta ise sonsuz yaşam armağanının iman yoluyla elde edilebileceğidir. Bunu daha sonra detaylı bir şekilde açıklamaya devam ediyor. Ancak varmak istediği nokta İsa Mesih'in takipçileri olmamız gerektiğidir. İşte üzerinde düşünüp yanıtlamamız için bir soru.
İnsanlar neden iyi işler yaparak kurtuluşlarını kazanabilecekleri yanılgısına bu kadar kolay düşebiliyor? Bence günahlarımıza kefaret olsun diye iyi işler yapmaya doğamız gereği eğilimliyiz. Çünkü hepimiz suçluyuz ve yetersiz kalıyoruz. Ve bildiğim kadarıyla yeryüzünde Hristiyanlık dışındaki her din sonsuz yaşamın bizim eylemlerimizle bağlantılı olduğu öğretisine sahiptir. Amellerin, eylemlerin önemini vurgulamayan, bunları öne çıkarmayan herhangi bir din bilmiyorum. Hatta bu anlayışı Hristiyanlıktan sapmış bazı topluluklarda da görebilmek mümkün. Tanrı ise kutsal kitapta bizlere kurtuluşumuzu eylemlerimizle elde edemeyeceğimizi söylüyor. İman yoluyla Tanrı'nın lütfuyla kurtulduk. Pavlus'un burada vurgulamak istediği temel nokta da budur. İşte ilkemiz şudur. Her ne kadar yüksek doğruluk standartlarına sahip olduğumuzu düşünsek de Tanrı'nın günahtan özgür kılan kusursuz doğruluğuna kendi çabalarımızla erişemeyiz. İşte tam da bunun için günahlarımızı üstlenen mükemmel ve kusursuz olan bir kurtarıcıya, İsa Mesih'te sonsuz yaşama ihtiyacımız var.